Uranos, göklerin tanrısı mı, despotik baba mı? Sevgili dostlar, bazen bazı hikayeler vardır. Gücü, iktidarı, aileyi ve ihaneti o kadar çiğ, o kadar sert anlatır ki, kulaklarınızı tıkasanız bile yankısı içinizde kalır. İşte bugün öyle bir hikayenin kapısını aralıyoruz. Evrenin ilk mutlak hükümdarının kendi çocuklarına uyguladığı akıl almaz zulmün ve oğlunun elinden yaşadığı trajik düşüşün hikayesi bu. Bir zamanlar göklerin sahibi olan Uranos, o bir tanrıydı, bir kraldı, bir baba figürüydü. Ama aynı zamanda kendi sonunu getiren bir tiran, kendi tohumuna düşman olan bir canavardı. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olun lütfen. Göklerin sırlarını, kadim gücün ve kaderin ilk dönüşümünün izini mitlerin en derin köşelerine birlikte ulaşalım. Bugün Yunan mitolojisinin en temel ve trajik figürlerinden birini, Uranos'u, Latince Caelus olarak bilinir, tüm kudreti, despotik yönetimi ve oğlu Kronos tarafından devrilmesiyle mercek altına alacağız. Onun nasıl kendi kendine var olduğundan, eşi ve annesi Gaia ile olan karmaşık ilişkisinden ve kendi çocuklarını doğar doğmaz hapseden despotik doğasından bahsedeceğiz. O, gökleri yöneten mutlak bir kraldı ama aynı zamanda en trajik babaydı. Gelin, onun hikayesinde sadece bir miti değil, aynı zamanda iktidarın yozlaşmasını, babalık figürünün karmaşıklığını ve her yeni neslin eskisinin yerini almasının kaçınılmazlığını aylakça sorgulayalım. Hazır mısınız? Göklerin ve kaderin çağrısıyla Uranos'un sonsuz ve trajik dünyasına adım atıyoruz. Uranos'un olağanüstü ve kadim kökeni. Göklerin yaratılışı. Uranos'un kökenleri Yunan mitolojisinin en temel ve ilkel dönemlerine dayanır. O, evrenin düzenlenmeye başladığı ilk aşamalardaki temel kozmik varlıklardan biridir. Ebeveynleri. Uranos, kaostan sonra ortaya çıkan tüm varoluşun ilk kaynağı olan toprak ana Gaia'nın oğludur. Ancak bu geleneksel bir doğumdan ziyade Gaia'nın kendiliğinden ve ebeveynsiz olarak ürettiği ilk varlık olması anlamındadır. O, Gaia'nın uykuya daldığı bir gece kendisini tamamen kaplaması için doğurduğu göklerdir. Eşi ve babası Uranos, doğduktan sonra annesi Gaia ile birleşir ve onun eşi olur. Bu ensest ilişki, mitolojinin bu erken aşamalarında evrenin temel unsurlarının gök ve yer birleşerek yeni varlıkları, Titanlar, Kikloplar, Hekatonkheirler yaratmasını sembolize eder. Böylece Uranos, aynı zamanda tüm Titanların ve Olimpos tanrılarının da atası olur. Adının anlamı, Yunanca'da Uranos kelimesi gök veya gökyüzü anlamına gelir. Bu, onun evrenin göksel kubbesini, yıldızları ve tüm uzayı kişileştirdiğini gösterir. Bu köken, Uranos'un karakterini ve rollerini derinden etkiler. Kozmik yönetici, evrenin ilk mutlak hükümdarıdır. Gökyüzünü, kozmik düzeni ve üst dünyayı temsil eder.
Bereket ve yaratılış, Gaia ile birleşerek pek çok önemli varlığın Titanlar, Kikloplar, Hekatonkirler, babası olması onun yaratıcı ve doğurgan gücünü vurgular. Despotik ve kıskanç doğa, çocuklarına karşı uyguladığı zulüm, onun iktidarının karanlık ve yıkıcı yönünü gösterir. Bu efsanevi doğuş, Uranos'un eşsiz gücünü ve Yunan mitolojisindeki merkezi, kadim ama trajik konumunu pekiştirir. O, sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda iktidarın yozlaşmasının, babalık figürünün karmaşıklığının ve her yeni neslin eskisinin yerini almasının canlı bir sembolüdür. Hakimiyet alanları, sorumlulukları ve temel epitetleri Uranos'un krallığı, tüm gökyüzünü, yıldızları ve kozmik düzeni kapsar. O evrenin ilk ve en kadim hükümdarıdır ve bu alanlarla ilişkili pek çok sorumluluğu ve gücü de beraberinde getirir. Onun temel alanları ve bu alanlarla ilişkili epitetleri, lakapları, unvanları, onun çok yönlü gücünü ve önemini gösterir. Göklerin hükümdarı. En belirgin özelliği ve rolüdür. Gökyüzünü, tüm göksel olayları, yıldızların doğuşu, meteorlar ve üst dünyayı yönetir. Kozmik düzenin ilk yaratıcısı, kaostan sonra ortaya çıkan düzenin ilk figürlerinden biridir. Gaia ile birleşerek evrene ilk formları ve varlıkları getirir. Meteoroloji ve hava durumu. Göklerin tanrısı olarak hava olayları yağmur ve fırtınalarla ilişkilendirilebilir ancak bu yönleri daha çok Zeus'a devredilmiştir. Baba figürü zalim, tüm Titanların, Kiklopların ve Hekatonkeirlerin babasıdır. Ancak çocuklarına uyguladığı zulümle hatırlanır. Uranos, bu çok yönlü alanlarıyla Yunan mitolojisinde eşsiz bir yere sahip sahiptir. O bir ilke olarak evrenin ilk kadim hükümdarını ve kozmik düzenin başlangıcını temsil eder. Peki, bir baba neden çocuklarının yükselişinden bu kadar korkar? Uranos'un sembolleri ve kozmik anlamları. Uranos'un gücünü, hakimiyetini ve karakterini yansıtan sembolleri, onun göklerle, iktidarıyla ve trajik kaderiyle olan derin bağını ortaya koyar. Gökyüzü ve kozmos. En belirgin sembolü, kendisi olan gökyüzünün ve tüm kozmosun ta kendisidir. Bu, onun sonsuzluğunu, sınırsızlığını ve her şeyi kuşatan doğasını ifade eder. Yıldızlar ve galaksiler. Geceleri görünen yıldızlar ve gök cisimleri, onun krallığının ve gücünün bir parçasıdır. Taç. Evrenin ilk hükümdarı olarak giydiği taç, onun kozmik otoritesini ve gücünü simgeler. Bazen bir boğa olarak tasvir edilmesi, bazı erken mitlerde veya yorumlarda gökyüzünün doğurgan ve güçlü yönünü temsil eden bir boğa olarak da ilişkilendirilebilir. Bu semboller, Uranos'un sadece bir tanrı olmaktan öte, evrenin ilk düzenini, iktidarı ve kadim gücü kişileşmiş hali olduğunu gösterir.
Uranos'un en önemli mitleri. Çocuklarına zulmü ve devrilmesi. Uranos'un mitolojik hikayeleri, özellikle kendi çocuklarına uyguladığı zulüm ve sonunda oğlu Kronos tarafından devrilmesi etrafında döner. Doğan çocuklarını hapse atması, Gaia ile birleşerek pek çok güçlü varlık doğurur. on iki Titan, güçlü ve devasa figürler olan Okeanos, Koios, Krios, Hyperion, Iapetos, Theia, Rethemis, Mnemosyne, Phoebe, Tethys ve Kronos. Üç Kiklop, tek gözlü devler. Brontes, gök gürültüsü, Steropes, şimşek ve Arges, parlaklık. Onlar usta demircilerdir ve daha sonra Zeus'a şimşekleri ve yıldırımı vereceklerdir. Üç Hekatonkeir, yüz kollu ve elli başlı devler, Kottos, Briareus ve Gies. Onlar inanılmaz güçlü ve korkunç yaratıklardır. Uranos özellikle Kikloplar ve Hekatonkeirlerin çirkin ve korkutucu görünümlerinden nefret eder. Onları doğar doğmaz Gaia'nın rahmine geri iter veya yeraltı dünyasının en derin zindanı olan Tartaros'a hapseder. Bu durum toprak ana Gaia'ya büyük acı verir. Gökyüzü eğer yere zincirlenmişse hala gök müdür? Gaia'nın intikam planı. Gaia çocuklarına yapılan bu zulme dayanamaz ve onlara babalarına karşı gelmelerini söyler. Ancak diğer titanlar korkar ve hiçbiri cesaret edemez. Sadece en genç ve en kurnaz titan olan Kronos annesinin çağrısına yanıt verir. Kronos tarafından hadım edilmesi. Gaia, Kronos'a elmas veya çelik bir orak verir. Uranos, Gaia ile birleşmek üzereyken Kronos onu pusuya düşürür ve hadım eder. Kronos sadece annesinin öfkesini değil, kendi gölgesinin içindeki tahta susamışlığı da taşıyordu. O sadece bir kurtarıcı değil, geleceğin tiranıydı. Uranos'un cinsel organları denize düşer ve bu köpüklü sulardan aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit doğar. Uranos'un kanından ise Erinyesler, intikam tanrıçaları, gigantlar, devler ve nimfler, meşe ağacı perileri doğar. İktidarın sonu ve lanet. Uranos hadım edildikten sonra iktidarını kaybeder ve bir daha hüküm süremez. Kronos'a kendisinin de kendi çocuğu tarafından devrileceği kehanetini fısıldar. Bu kehanet, Kronos'un çocuklarını yutmasına neden olacaktır. Bu mit, Yunan mitolojisindeki nesiller arası iktidar mücadelesinin ve baba-oğul çatışmasının başlangıcını işaret eder. Uranos'un düşüşü, Titanların altın çağını başlatır ve daha sonra Olimposluların yükselişine zemin hazırlar. Uranos kültü, tapınma ve toplumsal yeri. Uranos, bir tanrıdan ziyade evrenin ilkel bir gücü ve ilk düzenleyicisi olarak görülüyordu. Diğer Olimpos tanrıları veya titanlar kadar yaygın bir kültü veya tapınması bulunmazdı. Kozmolojik önem. Antik Yunan filozofları ve kozmologları için evrenin başlangıcını ve yapısını anlamak için önemli bir figürdü. O gök kubbeyi, yıldızları ve tüm uzayı temsil ediyordu. İlahi Ata, tüm tanrıların ve insanların soy ağacının en başında yer alan temel bir ataydı.
Ritüellerde anma. Belirli bir tapınağı olmasa da bazen diğer göksel tanrılarla birlikte veya evrenin kökeniyle ilgili felsefi tartışmalarda anılırdı. Uranos'un varlığı, Yunanistan'ın kozmolojik düşüncesiyle, evrenin kökeniyle ve iktidarın değişimiyle derinden bağlantılıydı. Uranos'un sanat ve edebiyatta temsili. Uranos, diğer tanrı veya kahramanlar gibi somut bir figür olarak nadiren temsil edilirdi. Ancak onun kozmik önemi edebiyatta ve felsefi metinlerde sıklıkla vurgulanır. Görsel sanatlar. Heykellerde veya vazo resimlerinde doğrudan Uranos'un tasviri nadirdir. Genellikle onunla ilgili mitolojik sahnelerde, örneğin Kronos tarafından hadım edilmesi dolaylı olarak gösterilir veya sadece gökyüzünü temsil eden bir figür olarak yer alabilir. Bazı tasvirlerde yaşlı, olgun bir erkek olarak gökyüzünün veya yıldızların arkasında dururken görülebilir. Edebiyat. Hesiodos'un Theogonia destanı, Uranos'un kökenini, Gaia ile birleşmesini, çocuklarına uyguladığı zulmü ve Kronos tarafından devrilmesini en detaylı ve kapsamlı şekilde anlatır. O, bu eserde evrenin ilk hükümdarı ve zalim bir baba figürü olarak tasvir edilir. Ovidius'un Dönüşümler, Metamorfos adlı Roma eserinde de evrenin oluşumundan ve Uranos'un düşüşünden bahsedilir. Felsefe. Presokratik filozoflar ve daha sonraki düşünürler, evrenin kozmolojik düzenini açıklamak için Uranos'un figürünü kullanmışlardır. Uranos'un felsefi ve sembolik anlamı. Felsefi açıdan bakıldığında Uranos pek çok derin anlam taşır. O, sadece bir gök tanrısı değil, aynı zamanda evrenin ilk düzeninin, otoritenin, iktidarın yozlaşmasının, babalık figürünün karmaşıklığının ve nesiller arası değişimin kişileşmiş halidir. İlk düzen ve başlangıç. Kaostan sonra ortaya çıkan ilk düzenli kozmik varlıklardan biridir. Gökyüzünün ve evrenin ilk şeklini ve sınırını belirler. Otorite ve iktidar. Evrenin ilk mutlak hükümdarı olarak otoritenin ve iktidarın gücünü sembolize eder. İktidarın yozlaşması, çocuklarına uyguladığı zulüm ve onları hapse atması, mutlak iktidarın nasıl yozlaşabileceğini ve kendi sonunu getirebileceğini gösterir. Nesiller arası çatışma. Oğlu Kronos tarafından devrilmesi, mitolojideki baba-oğul çatışması temasının ilk ve en güçlü örneğidir. Bu, her yeni neslin eskisinin yerine geçmesi ve kendi düzenini kurması gerektiği evrensel yasasını temsil eder. Kader ve devrim. Uranos'un kaderi, oğlu tarafından devrilme ve onun devrilmesiyle başlayan yeni bir çağ, kozmik dönüşümlerin ve devrimlerin kaçınılmazlığını vurgular. Yaratıcılık ve yok edicilik. Hem pek çok güçlü varlığın babası olarak yaratıcı bir yönü varken, aynı zamanda çocuklarına uyguladığı zulümle yok edici bir yönü de vardır.
Sonuç ve gelecek adımlar. İşte göklerin ve kozmosun kadim hükümdarı, ilk kral ve düşen baba Uranos'a dair kapsamlı incelememiz bu sevgili dostlar. Onun olağanüstü ve tekil kökeninden, eşi Gaia ile olan ilişkisinden, çocuklarına uyguladığı zulmünden, oğlu Kronos tarafından hadım edilerek iktidarının nasıl sona erdiğinden, sembollerinden, kültürel ve felsefi anlamına kadar pek çok katmanı ele aldık. Uranos, Yunan mitolojisinin en ikonik, en kadim ve en derinlemesine işlenmiş figürlerinden biridir. Uranos'un hikayesi, evrenin ilk düzeninin nasıl kurulduğunu, iktidarın doğasını, nesiller arası çatışmanın kaçınılmazlığını ve kaderin gizemini bize hatırlatır. O, her birimizin yaşamdaki otorite figürleriyle ve değişimle olan ilişkimizi temsil eden bir ilham kaynağıdır. Aylak Akademi olarak bu mitolojik serüvende Olimpos'un ana panteonunu, bilge figürleri, destansı kahramanları ve önemli varlıkları inceledik. Yunan mitolojisi, hala keşfedilmeyi bekleyen, her biri kendi alanında önemli ve ilgi çekici hikayelerle dolu. Şimdilik göklerin sonsuzluğunu ve zamanın akışını düşünerek Uranos'un kadim ruhuyla mitlerin derinliklerindeki sırları araladık. Onun gibi kendi hayatınızdaki değişimleri ve yeni başlangıçları kucaklama zamanı. Kozmik bilgelik sizinle olsun, merakla kalın. Aylaklık, zihni özgür bırakmaktır.